Herkese selamlar arkadaşlar. Alsancak dizisi on dokuzuncu bölümüyle sezon finali yaptı arkadaşlar. Biliyorsunuz efsane bir sezon finali yaşandı Alsancak dizisinde. Peki yeni sezon fragmanı neden yayınlanmadı diye soran arkadaşlar için Alsancak dizisi acaba final mi yaptı? Hayır arkadaşlar. Alsancak dizisi yeni sezonda T R T bir'de ekranlarında olacaktır. Merak etmeyin. Peki yeni sezon fragmanı neden yayınlanmadı diye soran arkadaşlar için senarist hemen yeni sezon fragmanını yayınlamak istememiş olabilir. Ama şunu bilin, Alsancak dizisi yeni sezonda T R T bir ekranlarında Eylül ayı gibi başlaması planlanıyor. Ağustos ayının ikinci haftası çekimlerine başlanması planlanan Alsancak dizisi Eylül ayı gibi bir veya ikinci haftası yayın hayatına başlaması planlanıyor. Peki kimler Alsancak dizisini severek takip ediyor? Videomuzu beğenerek sayımızı gösterebiliriz arkadaşlar. Ayrıca bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olup bana ve kanalıma destek olabilirsiniz arkadaşlar. Alsancak dizisi yayınlan, yayınlandığı günden beri birçok kitleye ekranları kilitlemeyi başardı. Reyting rekorları kırdı. Alsancak dizisi yeni sezonda yirminci bölüm ile ekranlarda olacaktır. Merak etmeyin arkadaşlar. Bu sezon bölümü Eylül ayı gibi başlaması planlanıyor. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki Alsancak dizisi analiz videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.